Herkese merhaba. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceyda. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Çevre Mühendisliği öğrencisiyim. İTÜ Girişimcilik Kulübü'nün de on yedinci dönem Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Herkese merhabalar. Ben de İTÜ Girişimcilik Kulübü'nün bu seneki finans ve sponsorluk direktörüyüm. İTÜ'de maden mühendisliği öğrencisiyim ben de.
Bugün de aslında burada kulübümüzü tanıtmak için sizlerleyiz. Ee, dilerseniz de e, sunuma başlayabiliriz. Barış, ilerletebilirsin. Ee, İTÜ Girişimcilik Kulübü. İTÜ Girişimcilik Kulübü nedir? Biz aslında İTÜ Girişimcilik Kulübü olarak Türkiye'nin en önde gelen girişimcilik kulübüyüz. Ekosistemin birçok dönemine tanıklık ettik ve tanıklık ettiğimiz her dönemde gelişmeyi, geliştirmeyi, fayda sağlamayı ilke edindik. Bu bağlamda yarattığımız değerlerle bir S T K, canlı ve dinamik ekibimizle de bir startup haline geldik. Tabii ki de gücümüzü aslında İTÜ öğrencilerinden alıyoruz. İTÜ'de otuz yedi bin, yaklaşık otuz yedi binlik lisans öğrencisiyle birlikte, e, bu kulüp faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz diyebilirim. İTÜ'deki bölüm çeşitliliği de aslında bizim kulübümüze de yansımış durumda. Kulübümüzde pek çok bölümden pek çok öğrenci bulunuyor ve beş yüzden fazla aktif üyemizle birlikte bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. on yedi yıllık köklü bir kulübüz. Köklü bir kulübümüz olmamızın getirisi olarak da yüzden fazla kurumsal partnerliğe imza attık bu zamana kadar. Bu kurumsal partnerliklerimizle de aslında üyelerimizi kariyer yolculuklarında destekledik. Ve tabii ki de sosyal medya tarafında da on iki bin takipçimizle de İTÜ'deki en aktif öğrenci kulübü olduğumuzu kanıtladık. Devam edebiliriz Barış. Biz aslında kalıplaşmış kariyer planlarından sıyrılıp hayallerini gerçekleştirmeye inananların yuvasıyız. Bırak tutkun geleceğin olsun mottomuz doğrultusunda ilerliyoruz. Ve bu vizyonumuz da aslında ülkemizdeki genç girişimci adaylarının ortaya çıkmasına ön ayak olmak, onlara yirmi birinci yüzyıl dünyasının gerektirdiği yetkinlikleri kazandırmak, dünyanın problemlerini inovatif çözümler bulmalarını sağlamak ve bunu sürdürülebilir kılmak aslında. Bu bağlamda da aslında Türkiye'nin her yerinden gelen liseli ve üniversiteli gençlere gerekli desteği veriyoruz. İlerleyebilirsin. Geçtiğimiz senenin sayılarına bakacak olursak, geçtiğimiz dönem on altıncı dönemimizde. on altıncı dönemimizde de beş binden fazla etkinlik başvurusu aldık. elliye, elliden fazla konuşmacı ağırlayarak etkinliklerimizde, eğitimlerimizde onlara yer verdik. otuza yakın eğitimle de aslında kendimizi geliştirdik. Bir yandan da elliden fazla girişimle işbirliği yaparak, e, üyelerimize onlara girişimcilik ekosistemini tanıtma fırsatı sunduk. Kendi girişim fikri olanlara da aslında yirmiden fazla kişi, e, ekibe de mentor desteği sağladık. Tabii ki bir girişimcilik kulübü olmamızın getirisi olarak da kulüp içinden girişim çıkarmaya oldukça önem veriyoruz. Bu bağlamda da geçtiğimiz sene yirmiye yakın kulüp içi girişim çıkardık. Bunlardan ikisi de şu an aslında M V P aşamasında yollarına devam ediyorlar. Devam edebiliriz. Peki biz bu dönem neler yapacağız ve neler yapıyoruz? Ee, devam edebiliriz. İTÜ Girişimcilik Zirvesi bizim girişimcilik ekosisteminde bulunan öncü isimleri ağırladığımız, onların, e, Türk, e, girişimciliğe meraklı bir kitleye deneyim ve bilgi aktarımı yaptıkları İTÜ Girişimcilik Zirvesi bizim marka etkinliklerimizden biri. Biz bu zirvemizde güncel girişimcilik konularını ele alıyoruz. Bir yandan da interaktif etkinliklere sahip renkli fuar alanında çeşitli network aktiviteleriyle ağımızı büyütürken de birçok girişim fikrine ve süreçlerine tanık olarak girişimleri fuar alanımızda ağırlıyoruz. Bu bağlamda da aslında biz kendimizi klasikleşmiş tanımların dışında bir zirve olarak tanımlıyoruz. Devam edebilirsin. Aslında bu sene yak-, e, sekizincisini düzenleyeceğimiz girişimcilik zirvesine de çok az kaldı. O, yaklaşık on bir gün sonra on iki on üç Aralık'ta, e, yeni dönemimizin girişimcilik zirvesini gerçekleştireceğiz. Bu sekizincisini düzenleyeceğimiz girişimcilik zirvesinde de girişimcilik ekosisteminin önde gelen isimlerini ağırladığımız oturumlarda onların, öğrencilerin ilham alabileceği birbirinden farklı konuşmalar, söyleşiler, paneller gerçekleştiriyor olacağız. Oturum başlıklarıyla bağlantılı sürpriz aktiviteler, çeşitli çeşit, e, e, çekilişler ve networking aktivite etkinlikleriyle de aslında, e, insanları bu etkinliğe bağlama, e, bu etkinliğe çağırıyoruz. Farklı alanlarda pek çok girişimleri de fuar alanımızda ağırlayarak da katılımcılarımıza interaktif ve, e, etkili bir deneyim alanı sunuyoruz. İlerletebilirsin. Ve aslında hazır burada hepiniz de bizi dinliyorken on iki on üç Aralık'ta İstanbul Teknik Üniversitesi Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde gerçekleştireceğimiz İTÜ Girişimcilik Zirvesi'nde bu sene, e, tekrardan gerçekleştiriyor olacağız ve girişimciliğin zirvesinde sizlerle buluşuyoruz aslında. Siz de dilerseniz, e, et, bu ekranda çıkan Q R kodu okutarak etkinlik hakkında detaylı bilgi alabilir ve, e, kayıt formunu doldurabilirsiniz. Buradan da aslında sözü Barış arkadaşıma paslayayım.
Tabii ki. Ben de Future Days'e devam edeyim o zaman. Future Days bizim kulüp olarak düzenlediğimiz bir diğer marka etkinliğimiz. Future Days'e peki ne yapıyoruz? Burada aslında sadece kulüpteki aktivitelerimizin yanı sıra birçok şirket ve girişimle aslında üyelerimizi bunlara tanıtıyoruz ve birleştiriyoruz aslında. Burada mülakat simülasyonları, şirket tanıma oturumları ve söyleşiler gerçekleşiyor. Üyelerimiz hem kariyer yolculuklarında nasıl adımlar atacaklarını ve aslında hangi şirketlerle beraber burada tanışacaklarını daha iyi görmüş oluyorlar. Üçgen süren interaktif bir buluşma oluyor bu. Geçtiğimiz sene Future Days'e ne yaptık peki? Hem fuar alanında mülakat simülasyonu tarafından birçok şirketi ağırladık. Burada hem kurumsal taraftan birçok şirket bizimle beraber oldu. Hem de aynı zamanda girişim tarafında da birçok girişim ağırlamış bulunuyoruz.
Etkinliğimiz içerisinde bahsettiğim gibi söyleşiler ve eğitimler, mülakat simülasyonları ve online bir fuar alanı sizin karşınıza çıkıyor. Online yapmamızın bir diğer sebebi de amacımızın sadece üyelerimizle beraber kalmaması ve aslında birçok İTÜ ve İTÜ dışı birçok öğrenci ulaştırmamız oluyor. Bu hedefle, bu hedefle de aslında bu senede etkinliğimizi daha çok geliştirip içeriğini zenginleştiriyoruz. Takipte kalabilirsiniz. Bu etkinliğimizi bu sene yine birçok kişiyle buluşacak. Failure Week, Failure Week adına anlaşılacağı üzere bizim aslında başarısızlık haftası olarak tanımladığımız ve kariyer noktasında başarısızlığın böyle çok da olumsuz bir nokta değil, aslında kişiyi geliştiren ve az yükselten bir nokta olduğunu aktarmaya çalıştığımız, içerisinde case study'ler, workshop'lar, çeşitli söyleşiler yer alıyor. Bir adet de iş batırım gecemiz var. Bu da çok eğlenceli ve aynı zamanda birçok eğitici e, yönlerini kaptığımız bir noktası aslında etkinliğin. Innovation Boost tarafında ise Innovation Boost bizim girişimcilik kolumuzdaki sene içerisindeki birçok adımımıza artık meyve verdiği, bizim çok önemsediğimiz bir girişimcilik yarışması. Katılımcılar burada sekiz gün süren çok uzun soluklu eğitmenler ve mentor destekleriyle beslenip sekizinci günün sonunda ise bizim belirlediğimiz e, girişimcilik fikri üzer-, e, girişimcilik teması üzerinden fikirlerini destekliyorlar ve Türkiye'nin en ünlü startup mentorları ve yatırımcılarının karşısına çıkıp bu fikirlerini ortaya koyma, ortaya koyma şansları elde ediyorlar. Ki bizim aslında Ceyda'nın en başta bahsettiği kulüp içi girişimlerimizin birçoğu da Innovation Boost gibi değerli bir girişimcilik yarışmamızdan çıktı. Ideathon'a gelecek olursam da Ideathon Innovation Boost'a nazaran çok daha kısa süren, tek günlük, bu sefer mentor destekleriyle beslenip fikrin ortaya çıktığı kısa süreli, hatta daha çok challenge tarzı diyebiliriz, bir girişimcilik yarışması oluyor. GameTech Hackathon ise aslında ekosistemdeki hızla yükselen bu oyun dinamiğini tutarak ortaya çıkardığımız yarışmacıların üç gün boyunca yine belirlenen tema üzerinden kendi fikirlerini, oyun fikirlerini destekleyip, geliştirip üçüncü günün sonunda bir girişim olarak çeşitli büyük mentorlara, değerli mentorlara sunup buradan da hem, hem maddi hem de fikir destekleyecek çeşitli büyük ödüllere yararlandıkları büyük bir yarışma diyebilirim. Olimpia Akademi kısmında ise sözü Ceyda'ya devredeyim tekrardan.
Tabii ki biz, e, bu kadar büyük etkinlikler çıkarıyoruz. Yarışmalarla da aslında girişimcilik tarafımızı destekliyoruz. Ama bir yandan da sene içerisinde kendimizi eğitim serileriyle de destekliyor oluyoruz. Çünkü, e, aslında kariyer yolculuğu uzun soluklu bir yolculuk. Tabii ki sadece bunları yapmak yeterli değil bana kalırsa. Bir yandan da kendimizi farklı alanlarda yetkinliklerimizi arttırmamız gerekiyor. Olimpia Akademi de aslında bizim yeni nesil öğrenme metoduyla farklı uzmanlıklar üzerine se-, düzenlediğimiz bir workshop serisi. İçeriğinde Excel, Adobe Photoshop, Canva gibi tool'ları öğrendiğimiz eğitim serileri bulunuyor. Bir yandan da işte zaman yönetimi, e, C V hazırlama eğitimi gibi daha böyle yolun başında bize gereken küçük eğitimlerle de aslında üyelerimizi destekliyoruz. Devam edebilirsin.
Be Entrepreneur Talks da bizim e, girişimcilik ruhunu hayatlarının her alanında göstermiş olan donanımlı insanlarla gerçekleştirdiğimiz ilham söyleşileri aslında. Çayımızı kahvemizi alıyoruz. Girişimci e, biriyle böyle samimi, hoş bir sohbetle birlikte aslında ekosistemi tanıyoruz. Neler yapılmış, onların hataları neymiş, böyle tatlı bir sohbet gerçekleşiyor aslında. Devam edebiliriz. Bir yandan da Startup Office gezileriyle de startupları yerinde tanıyarak hem departmanları ve süreçleri hakkında bilgi alıyoruz hem de eğlenerek ekosistemdeki öncü startupların çalışma ortamlarını keşfediyoruz. Geçtiğimiz ay e, Yemek Sepeti'nin ofisine gitmiştik. Bu sene, bu ayda herhalde farklı ofis gezileri düzenleyerek aslında bu serimizde devam ettiriyor olacağız. Devam edebiliriz. Bir yandan da Startup Together bizim e, bir soruna çözüm önerisi getirmiş ve iş fikrine sahip olan üyelerimizin aslında ge-, e, bizim kulübe geldiği zaman onları üç aylık bir girişimcilik programıyla desteklediğimiz, içerisinde temel girişimcilik eğitimlerinden M V P oluşturma sürecine kadar onları mentörlük, ofis desteği, network, eğitim ve tanıtım desteği gibi imkanlar sunduğumuz uzun soluklu bir program. Bu programla da aslında girişimleri, e, kulüp içinden girişim çıkarma tarafımızda destekliyor oluyoruz. Devam edebiliriz. Bir yandan da aslında sosyal sorumluluk projemiz olan girişimcilik virüsüyle de etki alanımızı kampüsten dışarıya çıkararak Türkiye'nin farklı şehirlerindeki liseli gençleri girişimcilikle tanıştırmak, bu doğrultuda onlara cesaret vermek ve onların yolculuklarını da desteklemek amacıyla bu sosyal sorumluluk projemizi gerçekleştiriyoruz. Girişimcilik Virüsü projesi kapsamında liseli gençlere, liselere giderek liseli gençlere, e, aslında eğitimler veriyoruz. İlerleyen slaytta bu projemizden fotoğraflarda görebilirsiniz. Biz burada aslında hem üyelerimizle birlikte hem arkada, e, kendi kulübü olarak da gerçekten çok, e, etkisi çok yüksek olan, bizim de çok güzel geri dönüşler aldığımız bir program oluyor Girişimcilik Virüsü projesi. Tabii ki de, e, aslında bu kadarla sınırlı değil bu yaptıklarımız. Sene içerisinde çok fazla etkinlik düzenleyerek, e, sürekli bu, e, şeyi devam ettiriyoruz. Bunların hepsini takip etmek için de sosyal medya hesaplarımızı ziyaret edebilirsiniz. Bize bir soru sormak istiyorsanız Instagram adresimizden, LinkedIn adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Tabii ki biz bunları bu sene aslında, e, on dört kişilik bu ekip arkadaşlarımla birlikte gerçekleştiriyor oluyoruz. Biz, e, bizim arkamızda da tabii ki bizi destekleyen çok fazla üyemiz var. Buradan da onlara, eğer bizi burada dinliyorlarsa da teşekkür etmek istiyorum. E, bu şekilde de aslında söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bırak tutkun geleceğin olsun mottosu aslında hepiniz bunu böyle söylediğinizde bilmiyorum, beni çok mutlu eden bir cümle. Bırak tutkun geleceğin olsun. Sizlerin de aslında bırakın tutkunuz geleceğiniz olsun. İstediğinizi, hayatınızda istediğiniz her şeyi bu mottoyla birlikte başarmanızı, başarırken de bizi her zaman hatırlamanızı isteriz. Teşekkür ederiz.
Lezzetli de yani. İyi olsa da zaten insanlar sunuyor.
Çok teşekkür ederiz. Sorular varsa
Yani.